Amumu'yu takipleyeceğim. Nereye giderse ondayım abi. Of of. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve bu videoda sizlere ilginç bir combo videosu yapacağız arkadaşlar. Bizim Discord'dan arkadaş listemde ekli arkadaş dedi ki sana çılgın bir fikir vereyim mi dedi. Aslında mantıklı da bu arada. Sadece çılgın değil, gerçekten güçlü olma potansiyeli var. Olay şu arkadaşlar, Amumu Kennen kombosu. Amumu ultiyi açtığında, ondan sonrasında Kennen içeriye girdiğinde Amumu ve Kennen'ın çok uzun süre ortaklaşa fazla kişiye kitle kontrol etkisi bulunuyor zaten. Bu şekilde karşı takımın bir de Amumu yetenek gücü kasıyor zaten. Amumu videolarımdan çokça izlediğiniz için ben Kennen'ı oynuyorum burada. Amumu zaten başlı başına yarı cana kadar indirme potansiyeline sahip rakibi. Aynı şekilde Kennen da buna sahip. Ondan dolayı şöyle kombolandığında Kennen'a bu arada şunları vurursam çok güzel elektriği patlattım. Amumu yaklaşıyor şu anda. Tutuşturu bıraktım ve adam Pertingen Strauss'e tutuşturu bırakamamışım bile. Tertemiz bir ilk skorla başladık. Neden normal oyun oynuyorsun diye merak eden arkadaşlarımız olacaktır diye tahmin ediyorum. Olay şu, arkadaşımda Amumu yoktu. Hesabında ücretsiz olduğu için böyle girdik. Ama çok komik bir olay var. Karşı takım 5 Yordle takımı yapmış. Corki'yi jungle'a gönderme pahasına 5 Yordle takım yapmışlar. Onlar da komik, böyle pıtır pıtır koşuşturan bir sürü minik şampiyon olacak. Eğlenceli bir maç olacak gibi duruyor. İlk skorumuzu da alarak başladık. Hadi bakalım. Bu arada böyle farklı video fikirleriniz varsa bana yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Çünkü bu tarz şeyler hoşuma gider. Severim ben, biliyorsunuz zaten. Değişik, ilginç, çılgın fikirlerinizi bana yazın. Onları hayata geçirelim arkadaşlar. Şöyle bir vurdum. Ultimi açtım. Keseceğim bunu. Çok güzel abi. Tertemiz. İlk ben de kendi ilk skorumu almış oldum. Güzel başladık. Vallahi güzel başladık. Şöyle wombo combo misali takım savaşına girip adamları paramparça etmek istiyorum. Amumu da kasılıyor bu arada. Çok güzel olacak maç. Full yetenek gücü kasacağım bu arada Kennen'ı. Yine ilk olarak ikinci yeteneğimi fullüyorum. Ultim bekleme süresinde onu işaretleyeyim. Ben bir Teemo'ya gideyim buradan aslında. Teemo şu an... Ay, kesti adam. Corki gördü beni. Teemo muhtemelen geri basacak şu anda. Şöyle bir yerleşeyim belki diyeceğim ama Kennen da buraya yaklaşıyor şu anda. Biraz zor gibi duruyor burası.
Hadi yapalım.
Aynen, geri bastık şu an. <clears throat> Oh, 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 ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Sakin. Sakin adamım. Tutarsa tutamadı. Şu an zorlamak çok doğru değil. Çok da tehlikeli aslında. Ölebilirim burada. Ben geri döneyim. Eşyam da bitmiş ya. Şöyle ittireceğim burayı. Ebedi küre aldım çünkü Amumu zaten takım savaşı dediğim gibi rakibe ilk olarak Amumu kontaktı kuracak. Ondan sonra ben içeri gireceğim. Yani ben her zaman daha az canlı hedeflere vuruyor olacağım. Bu da lan Gel lan buraya. Gel buraya. Puh! Sıçra çok kötü gitti ama olsun. Sorun yok. Birinci yeteneğimi bir türlü atmadı orada, niye bilmiyorum. İnternet bir sıkıntıya girdi. Şu an düzgün gibi duruyor. Ben özellikle şöyle 2-3 gündür sestir, şudur budur saçma sapan sorunlarla çok uğraşıyorum. Özellikle internet sorunu çok fazla var. İnşallah düzelir ya. Amumu çalıya pustu ama gözüküyerek pustu bence. Sabit duruyorum bakalım. Adam gelirse bir şeyler deneyebiliriz. Ultim yok, onu işaretleyeyim. Belki üzerime uçar muçar. Ultisi zaten yok.
Kapışmaya can atıyorum.
Aa. Sert bir giriş. Sersemletimi son anda atıyorum. Bekletiyorum. Sebep de şu. Amumu'nun sersemletme süresi bittikten sonra ben sersemleteyim ki en azından düz vuruşlarımıza falan fazla fazla hasar çıkartalım orada. Mantık bu arkadaşlar. Aman diyeyim, eğer bu komboyu yaparsanız Amumu ultisini attığında, yani herkes sersemlemişken direkt olarak birini sersemletmeye oynamayın. Oo, ne oluyor burada? Öldüm öldüm öldüm. Oo, vallahi flash'ını, ignite'ını, her şeyini koydu. Belki Amumu o kill'i oradan çıkartır ama bilmiyorum, zor. Bu arada karşı takım da kasıyor. Direkt easy win olmayacak. Kennen ultisini atmıştı. Keseceğim ya. Çok güzel. Teemo'yu da aldım. Çok iyi oldu ya. Teemo'yu da kesmem çok güzel oldu. Teemo da bu arada sanırım buraya kadar vardı. Direkt olarak maskeyi bitirdim. Geldiğim anda maske bitti. Ultim de geldiğinde bu savaşa girmeye hazırım. Şu an ultim yok. Hala işaretliyorum. Girdik gibi duruyor. Şöyle en azından basic şekilde kombolayalım rakibi. Bunda çok fazla sağdan soldan hasar giriyor. Çok tuhaf hasarlar giriyor. Totem bırakacağım şu çalıya. Orayı bir görelim artık. Ultim olsaydı tatlıydı orası harbiden. Uf, her yer mantar bu arada. Her yer mantar. Onu sersemlettim ama bu kesecek beni. Bizim eşli Orianna görmedi ha. Hiç kimse takip etmedi beni orada. Aha. Şuraya gireriz ha. Bunu da keserim galiba. Allah. Lulu da geldi ki şu an zor bura. Dur bakayım. Aa, baba kaçar. Kaçamaz. Baba kaçamaz. Baba nereye kaçıyor? Aslında. Oo, kaçıyordum ha. Vallahi kaçıyordum ha. Ulan var ya, azıcık bizimkiler mıhlayıcı <laughs> takip et oğlum beni. Teemo burada şu anda bakın görünmezden mantar patlatıyor etrafa. Tamam, aldık aldık, burayı aldık ya. Tamamdır. Ultim şu anda var. Adamlar aşağıdan ikinci kuleye kadar itiyorlar. İki kişilerdi ama şu an kimse kalmadı galiba. Totem bırakacağım. Ben geri dönmeyeceğim şu an. Kennen ulti sesi mi duydum ben? Amumu'nun yakınında oynayacağım.
Şöyle şeyi de doldurdum. Yüklerimi de doldurdum düz vuruşta. Ultim var. Girebiliriz aslında. Sersemlettim onu. Ultiyi atmıyorum henüz. Şöyle bir yanaşalım bakalım. Üzerimde mavi de var ya. Ya aslında tam savaşmalık vakitler. Tam savaşmalık vakitler. Güzel bir combo yap. Aha, ne oluyor burada? Yani bütün kombomuzu sadece kendine atmış olduk bir nevi ama. Aha aha. Üzerinde yük var onun ha.
Rüzgar gibiyim.
Gel buraya. Şöyle bir de vursam. Ay ölmeyeyim. Ay. Neyse kestim. Çalmış lan oraya yanına. Evet şimdi ultim geliyor. Amumu'nun da ultisi geldi. Dedim ki bir combo yapalım beraber, şey yapacağım. Seni takipleyeceğim full. Hep Amumu'yu takipleyeceğim. Bakalım ne yapıyor ne ediyor. Tam en güzel en tatlı Zhonya'mı da almışken combo yapmalık vakitler bunlar. Ne oluyor? Flash engage yapacağım diyor. Hadi bakalım. Bu arada şapka takıyorum. Ev soğuk birazcık. Ayaklarım <laughs> falan da çok üşüyor. E dedim en azından kafam sıcacık kalsın.
Hadi yapalım.
Aha aha. Ay. Tam yeriydi ha. Tam yeriydi ha. Harbiden tam yeriydi. Ben Amumu'yu takipliyorum. Aa! Neyse en azından bunu kestim. Oğlum adamlar ne kadar ayrı oynadılar be. Ne kadar ayrı. Bir anda ayrıldı adamlar.
Bana yaklaşıyorlar.
Öldü öldü öldü. Güzel. Hasarım çok iyi değil mi bu arada? Harbiden hasarım çok yerinde ha. Daha bunun üstüne şapka alacağım şimdi. Ultim 60 saniye. Tristana erkeksen yenil yazıyor karşıda. Anlamadım sebebini. Ne o? Kapat o hileyi. Erkeksen kapat falan yazmışlar. Ne hilesinden bahsediyorlar bilmiyorum. Hile mi yaptığımızı düşünüyorlar şu anda. Tuhaf. Evet 5 saniye kaldı ultime. Artık içeriye girebiliriz. Ben de sıçrayla içeriye girebilirim. Amumu'yu takipleyeceğim. Nereye giderse ondayım abi. Of of. <laughs> Ne oluyor lan? Silindi bu adamlar, ben göremedim bile. Skill'e basıyordum, adam öldü lan. Sea ne haber? Hop çıp devam. Tito'yu da öldürdük. Ha çok eğlenceliymiş lan. Komboyu tam adam akıllı olarak bir kere yapabilmiş olsak da ben çok eğlendim. Öl lan. Ölsene oğlum. Zhonya bastım. Neyse. Güzel oyundu. O zaman bunu bir daha deneyelim. Bir tane daha yapalım istiyorum. Hadi diğer maça. Evet arkadaşlar bu sefer Amumu'yu ben oynayacağım. Arkadaşınızla falan yapmak isterseniz bu komboyu iki taraftan da iki açıdan da görün istedim. Zaten ilk farm safhaları Amumu'da sıkıcı. Ben bütün ormanı dönerim. Ondan sonra yavaştan devam ederiz, görürsünüz. Buradan şu aşağı gideceğim. Küçük bir olay tarzı bir şey dönüyor orada. Belki kule altı falan yapabiliriz bilmiyorum ama yani denenebilir gibi duruyor.
Peşliyorum adamı. Aha tuttum.
Benimle oynasana.
Çok güzel be. <laughs> Çok güzel oldu. Baya güzel oldu. Tertemiz yol üstü kill oldu bana da. Şuradan tavuğa gireceğim şimdi. Evelynn'e gideyim bir. Şuradan. Belki... Aa, ultisini şimdi açtı ya. Ultisi yokken keserim belki diyecektim de. Ultisini şimdi açtı. Az bir geri duralım. Bizim yukarıda seviye 5 olduklarında o zaman şuradan bir deneyeceğim ben Yasuo'yu.
Benimle oynasana. Birkaç arkadaş bulalım.
Tamam. Şöyle tutuyorum bunu. Keselim. Çok güzel abi. Tertemiz bir ekstra skor da. Bizimkiler seviye 5 olmak üzereler. Ultimin bir sonraki...
Geri gel.
Ne oluyor lan orada? Lan lan oğlum. Trolleme beni ama. Trolledi ki. Trolledi ki Fizz. Aşağı inmedi ya. Adam bana SG amumu yazıyor. Ya şimdi bu adamın var ya. Bu adamı ıslak, sert ve iyice su çekmiş bir odunla döveceksin ama neyse, dert değil. Dert. Siz de böyle tam benle aynı hissiyatı yaşadığınız oyuncu tiplerini aşağı yazsanıza. Ben böyle oyuna dair hiçbir fikri olmayan, ondan sonra laf yapan adamlara, tatava yapan adamlara aşırı kıl kapıyorum ya.
Sonsuza dek arkadaş olalım.
Şimdi yukarı doğru yaklaşıyorum. Ultim geldi arkadaşlar. Şuradan bir ortam takiplemeye çalışacağım. Varus'u tutturmam şu an daha önemli. Zaten Yasuo arada kaynar muhtemelen.
Aa.
Şuraya bir bakayım, buradalar mı? Değiller. Nerede oğlum bu adamlar? Nereye yok oldular? Aha, Kennen var burada. Olaf var burada. Aa! Çok güzel. Çok güzel. Hop koydum sıçrayı, ben buradan çıkarım, daha çok uğraşmam. Öleceğim yoksa. O da çıkarsa ay sıçrayı koydu. Ben şuradan şöyle çıkmak istiyorum. Şimdi girerim işte oraya geri. Varus Q'sunu attı çünkü. Gel bakalım.
Gel sana bir sarılayım.
Gel oğlum. Gel sana bir sarayım. Gel sana bir sarılayım, gel buraya. Çok güzel oldu be. Harbiden çok güzel oldu. Direkt olarak ilk baskından böyle olumlu sonuç almak süper oldu. Şimdi maske bitti. Ejderi yapıyoruz. Ondan sonra bu arada bu ejder aşırı güzel oluyor. Çünkü önden bir büyük kalkan veriyor ya. Şuraya totem bırakayım.
Birkaç arkadaş bulalım.
Önden o verdiği büyük kalkan savaşa girerken falan hazırlanmada çok faydalı oluyor. Benim ultim yok şu an. Bu ne? Ay yapma ya.
Bana.
Ben ultimi atmayacağım ya şu an. Zaten iki ulti çok fazla olurdu ona. Şimdi 10 saniye kadar Kennen'ın ultisine kaldı. Benim ultim zaten hazır. Burada bu kule olmazsa da bir sonraki kule civarlarında bir yine savaş yapabiliriz. Yasuo'ya gideceğim. Yasuo ölür mü? Yasuo öldü. Buradan Varus avlayabiliriz.
Lan oğlum.
Benimle oynasın.
Elim kaydı ya. Neyse bir şey olmaz, tamam. Dert değil. Olaf ultisinden dolayı bizim kombomuzdan birazcık muaf. Ama hasar olarak yer yani. Uf çok güzel var ya. Tam girmelik aslında ya.
Aa,
Tam girmelik bir yer burada oluşuyor. Ya hadi gel, gelin savaşalım oğlum. Gelin çarpışalım kafa kafaya. Ona da gelmiyorsunuz ya. Aha. Hop.
sonsuza dek arkadaş olalım.
Gel bakalım. Hop. Öldü baba. Baba öldü. Aynen. Baba öldü ama bir MF. Ha tamam. 1'e 1 ya. Tamam neyse. Ultiye şimdi 50 saniye var. Bir sonrakinde bu sefer Ejder Savaşı kombosu gibi olacak gibi duruyor. Aynen 40 saniye Ejder çıkacak. Ejder Savaşlarında özellikle bayağı efektif. Çünkü belli bir alanda toplanıyor herkes. Olur da adamlar burada toplaşmış olurlarsa bayağı iyi olacak. Evet, Ejder çıktı şu an. Kennen ultisi geldi. Benim de ultim geldi sayılır. Buraya gelirlerse eğer sorgusuz sualsiz kazanacağımız bir savaş olacak.
Tamam.
Bakalım gelecekler mi? Çok geliyor gibi durmuyorlar bu arada arkadaşlar. <laughs> Ejder öldü. <laughs> Gelmedi adamlar ya. Gelselerdi keşke.
Gel sular içelim.
Allah. Hah, şimdi bizim combo zamanımız. Aynen öyle. Aynen öyle. Tamam yat oğlum sen de. Çok güzel. Ne aldık oradan? 2'ye 0 galiba. Artı ejderimiz var bonus. Evelynn görünmez ya. Aha. Lan lan.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ya flash atmasaydı dümdüz vurdu ya. Yeteneklerini dodge'layacaktım. Neyse güzel. Öldü Olaf. Ultim yeniden geldi. Baron mu yapsak ya aslında? Baron civarında şöyle bir durabiliriz ha. Baron civarında adamları toplamaya çalışabiliriz. Ultisi hazır Kennen'ın. Şuradan bir görüş açacağım. Baron'a çok saldırma taraftarı değil bizimkiler.
Birkaç arkadaş bulalım.
Yukarıda bu arada bizimkiler açık hedef olarak ittiriyorlar. Muhtemelen çoğu oraya toplaşıyor şu anda adamların. Biz de toplaşalım abi. Girebilirim ha. Girebilirim. Sıçrayla girmeyi düşünüyorum oraya. Yasuo ne yapıyor burada?
Nereye gidiyor?
Yasuo çok rastgele ölmüş ya. Aha.
Benimle oynasana.
Gel bakalım. Tutacağım kuleyi. Bastım Zhonya'yı şimdi.
Yemedik zaten ultisine adam akıllı bir şey. Güzel. Bakın inhibitör almamıza yol açan, direkt olarak inhibitörün yolunu açan bir combo olmuş oldu. Ne? Yine şöyle. Aa, sıçrayla çıkmam gerekiyordu, çıkamadım. Şimdi adamların base'inin içerisinde bir sıçrayla ulti atmayı deneyeceğim. Güzel bir şey tutturabilirsem tatlı olur. Şöyle bakınıyorum etrafa. Oo, Evelynn'den ilginç bir ulti. Bütün minyonları temizledi. Ama yenisi geldi. <laughs> Kökü bizde. Hop. Gelin bakalım. Çok iyi abi. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Ben ölür müyüm? Ben öldüm galiba ya. Aha, atma o sıçranı, atma ya. Şimdi de Kennen ben flash engage yapacağım dedi. Flash'la gireceğim içeri dedi. Ultim 5 saniye. Şu anda ilk o girerse bu sefer de ben sonradan vurmuş olacağım. Girdi bu arada. Bam diye. Uf. Uf. Ay ben de öldüm. Öldüm öldüm. Çok istediğimiz gibi gitmedi galiba her şey. Bayağı da vurduk aslında var ya. 5v2 için süper performans. Teemo şimdi topluyor. Ekmeğini yiyor ha. Şimdi de ben sıçrayla içeri gireceğim bakalım. Valla siz görün diye, siz combo görün diye zırt pırt sabahtan beri combo deneyip deneyip duruyoruz. Gerçi bu sefer Fizz topladı orayı ama en azından şu kalanlarını belki biz keseriz. Şöyle bir yanaşacağım. Şunu da ay yapma be oğlum. Yapma o atma sıçrayı ya. Artık bitirelim ya. Aynen aynen. Acayip pis bir fanteziye döndü bu iş. Ve 10 numara 5 yıldız 2 tane maç. Çok da güzel video oldu bu arada. Farklı kombolarınız, böyle fikirleriniz varsa bunu ben direkt olarak arkadaşım fikrini uyguladık. Beraber uyguladık onunla beraber. Değişik fikriniz varsa sizinkileri de yapmak isterim. Teşekkürler yeniden. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.